RC'ymiş. Bunu nasıl uçuracağım ya?
Bunu Hasbullah'a bindireceksin.
<laughs> Şuraya değil mi? Eğer koyup. Bu uzaktan kumandalı arkadaşlar. RC bilmeyenler için. Uçur uçur. Oha!
Sese bak.
Abi kaç bin dolardır?
Ya bak bu bizim elimize geçse %100 üstüne oturup deneriz abi bak.
Evet bir deneriz ya. <laughs>
Harbi diyorum montajeri falan buna bağlarız biz ya. <laughs> Harbiden bağlarız bak. Hani bizde olmaz da amına koyayım, yapma abi.
Abi bırak abi.
<laughs> Bu neymiş ya? Aa gidiyor.
Gerçek uçak bildin ya.
Oğlum baksana ki bunu şunun oyuncak olduğunu iddia edebilir misin şu görüntüde?
Bayağı uçak abi.
Düşüyormuş. <laughs>
Bakalım nasıl uçacak. Uçmayan modeliymiş değil mi? Böyle sürüyor.
<laughs> Sadece düz gidiyormuş. Custom olabilir bu. Kendileri yapıyor olabilir. Bu galiba Mısırlara doğru gidiyor oğlum.
Çime gidiyor ya.
Bak karşıdan bize doğru uçuracak galiba.
Bu her türlü uçar bu arada. Ya böyle bir şey yapıp da uç. Aha! Aha!
Oha.
Wow.
Ah siktir.
Allah Allah.
Sese gel. Oha.
Montajeri düşünüyorum şu an üstünde bunun.
Montajerit, ben de onu hayal ettim.
<laughs> Gözüme geliyor ya.
Evet. Bak şu göt arasında şuraya sıkışmış artık. Böyle en arkaya doğru gitmiş. Ayakları burada. Bunu da böyle tutmuş böyle banana tutar gibi. Tekerlekleri içeri alsaydı epik olurdu bu arada. Aldı amına koyayım.
Aldı.
<laughs> Yok lan almamış ya.
Nasıl indirecek bunu?
Onu bekliyorum. İndirir bu arada, ne var he? Aha çakılıyor galiba.
Bunun sürmesi çok zordur.
Yok be, normal uçaktan bir farkı yoktur ya.
İndirmesi zordur ya.
RC uçaktan. Baksana biraz Allah'a emanet iniyor gibi.
Oo, ne güzel indirdi ha.
Oy, çok temiz indirdi lan. Alkışlıyorlar. Çekimler falan çok iyi ama. Ver alkış sesini abi. Bu muydu lan? Bravo. Bravo. Evet, devam ediyoruz. Çok itici ya. Bunu nasıl yapıyorlar abi?